Oh, I'ma light this shit up.
Hepinize hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi T R'de ilk bir şekilde, şu an T R'de ilk mi bilmiyorum, ben video çekerken T R'de ilk oluyor ama T R'de ilk bir şekilde M P T yetmiş altı on bir ayın deseni, on bir ayın sultan deseni, yani on bir ay desen, yani ben on bir ay desen oynayacağız arkadaşlar bugün.
Ne diyor bu?
Görmüş olduğunuz gibi M P T yetmiş altıyı direkt çıkardım, Zula Pass'ı aldım. Bu silahla bugün oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ben normalde A U G oynuyorum, yani A U G oyuncusuyum. Ama bugün bütün setlerimi M P T yetmiş altıya dizdim abi. Bütün setlerimi. Şimdi ise oyunumuza geçelim. Bakalım oyunumuza neler yapacağız görelim. Şöyle favori ayarladım abi, başlattım maçımızı. Ve bu arada hala videomuza like atmasanız like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. bin abonede ilerliyoruz. sekiz yüz elli abone olduk. Son yüz elli abonemiz kaldı arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın ve videoda like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu desen sizce nasıl olmuş? Bakalım hemen şimdi maçımıza geçelim. Evet, maçımızı buldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi maçımıza basma tarafında başladık. Bravo Zula, bravo Zula oyun. Takım sağlam gibi verdi. Beni de öne attı abi. Bütün setlerimde de M P T yetmiş altımız var. Direkt girelim, Aurora verdi falan bize, tak, takım sağlam gibi. Bakalım girelim hemen. Hop, e-spor çıkışımızı yaptık. Birisi Ronaldo açıldı, gördüm onu. Hop sayda şöyle ananı satayım. Ya beni niye vuruyorsun? Vura vura beni vurma abicim, bak artık yeter bak. Vura vura beni vuruyorsunuz ya şurada, yeter artık.
Bağırma lan milletin içinde!
Bu sefer en arkaya attı abi beni. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elimde Çanakkale desen. Ya Çanakkale, ben niye Çanakkale taktım bu ya? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Çanakkale. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elimde on bir ay desen M P T yetmiş altı var. Göstermeyi unuttum, öyle F'ye basıp da gösterdim sizlere. Plant'e şöyle bombamızı attık. Bizim adam girdi plante abi. Aldık biz böyle büyük ihtimal. Satmazsalar tabi. Aa, kırmızı yandı lan. Aa, iki hit vurdum abi. Helal oğlum. Asistimi aldım. Bu nerede? beş v bir de almaz herhalde. Kamil falan mı yatıyor? Helal lan, tamam aldık aldık. Bizim adam vurdu da bizim base'ten gelmiş herhalde, aynen. Evet, ilk elimizi aldık arkadaşlar basma tarafında. Ben daha kill almadım. Ben daha adam görmedim. Bir tane adam gördüm, onda da öldüm zaten. Eğim yok, bir şey yok. Çok abidik gubidik şeyler deniyorum. Adam lastik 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 la.
Va! Dolandırıldım la!
Helal oğlum. Aa, sniper öldü. Oğlum ben kaldım burada. Ya çıldıracağım. Ya sniperlardan bıktım artık. Ya şu oyunun metası sniper dönmesin artık. Taarruzlar hiçbir şey yapamıyor ya.
Oha, ne diyor?
Bizim adam da mal gibi gri de gösterdi. Ben de girmiyorum abi. Bu kadar güzel satarım işte, al. Umurumda da değil. Aa, bombamı çiftledi.
Öl kanka. Aa ne güzel ses çıkarıyor lan bu. Ya abi kaçıyorum kaçıyorum bak duvar içi ölüyorum ya. Yeter artık Zula.
Yeter lan yeter! Yeter!
bir iki üç oynuyorum ya, çıldıracağım oğlum. M P T yetmiş altı ile oynayamıyorum ben ya. Bol silah işte oynayamıyorsun. Sayısını bakalım, ben gireceğim abi artık, yapacak bir şey yok. Koşacağız artık. Ya çık lan artık, çık önümden la. Kanka sen bir öl. Öldüm ben de öldüm. Allah senin bombanın belasını versin. Kanka çıkacağım mı arkamdan? Kanka çıkacağım mı arkamdan? Ya çık la şuradan, çık la.
Abicim beni bir bırak!
Hadi bakayım. Adam beni blokladı ya. Lastikte beni bloklayıp duruyor, çıldıracağım. Hadi ben açıldım ya. Ben önden girmem ama bak. Bu kadar net basit abi. Ben önden girmem. Girin önden. Onun da değil. Abi şöyle bombamı attım abi. Kapı bombası atan canı az. Böyle kapıyı smokladım. Bakamasınlar abi. Oğlum bizimkiler bey koştu lan.
Va! Dolandırıldım la!
M P T şimdi bir kuyuk atmam yok mu?
Var.
Oğlum bu adam nerede ki? Bizim adamların birini vurdu. Kayboldu sonra. Çamaşırın orada herhalde. Vurdu bizim Vortex. Helal lan. Şöyle reklam yapalım ama kanalımızın eski ismi burayı değil arkadaşlar. Yeni ismi biliyorsunuz. Kağan Ersöz. Site çift yedi bombayı abi. Kısa smokladım. Bizimkiler kapı girdi abi. Ben de giriyorum. Allahu Ekber. Site var mı? Site site bombamı yemişti. Site var. Site var. Site öldü. Allahu Ekber. Aa ikisi de orada çamaşır tarafında. Biri öldü. Bu da bu da birinci abi lan koş. Gel alacağım. Ya ben alacaktım o kilo, o kadar koştum buraya ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Oğlum basmalı dört el aldık la, dört el. Şaka gibi ama dört el aldık yani. Ya ben buraya niye çıkamıyorum? Bir smokladım da ablam bize bakmasın, bizi dikizlemesinler. Burada birisi var. Biliyordum. Nasıl arkalanır? Nereye kayboldu lan o? Ben buraya yatarım aga. Biri kendi base'ten dönüyor. Öl öl. Ben koşarım buraya. Hop şöyle açığa bombamı kurayım abi. Tıt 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 tıt.
Vay canına!
Biri buradan dolaşmıyorsa ben bir şey bilmiyorum bak.
Hop buradan dolaşanı vurduk. Bunu da vurdum, hadi bakayım. beş üç öndeyiz. altı üç kapatırız la biz burayı böyle giderse. Adam izle diyor, ben bir daha reklam yapıyorum.
Burası Dingo'nun ağrı mı ya?
Oğlum bir salla beni, bir salla.
Abicim beni bir bırak!
Kanka sayda en yakın adam B'ye giderse biz zaten bu maçı veririz. Bu kadar basit. Kanka bu adam da benim önüme geçiyorsa, geçmeyi nasıl başarıyorsa. Gri'yi vurdum abi. Benim merhaba. Ananı satayım, adam kendi bey. Kanka nasıl vuruyorsun lan lan sen sağa geç. Boyun bozuk arkadaşlar. Abici ben kısadan koşuyorum. Şu kırmızı şortların hepsini vuracağım şimdi bak izle. Aynen hepsi kırmızı şorttu zaten. Neyse boş ver, çaktırmayın. Allahu Ekber. M P T yetmiş altı on bir ay desem ne ya? Allahu Ekber. Hop kapı solda pusma challenge. Biri oraya çıktı, gördüm onu. Görmedim, duydum. Çaktırmadan vurdum. Kanka girme girme. Girme lan, girme işte ya. Hop şöyle bombamı attım abi kapıya. Ya abi çıldıracağım artık, şu ikili bomba ölmeyelim artık, çıldıracağım ya. dört A plant ne beyler? Ya yeter! Yeter!
Yeter lan yeter! Yeter!
Yine bomba öldüm, yine oynadım bomba öldüm ya. Helal lan, yalan attı. Vallahi helal olsun. Güzel yalan attı kanka, helal olsun. Kapı çıktı. Bir dakika. Sen nereye kapı çıkıyorsun? Burada ben varım lan. Burada on bir ay desen var lan. Hayırdır sen lan?
Ne diyor bu?
Arkadaşlar bu arada ben bunu söylemeyi unuttum. Bak daha videonun sonuna geldik. Ranklar sıfırlandı. Ben Lost'taydım biliyorsunuz. Elite düştüm. Elite'de kaçım bilmiyorum. Video maç sonu bakarız büyük ihtimal. Bakalım ranklar da sıfırlandı. Herkes rankı bir alt ranka düştü, haberiniz olsun. Bunu da buradan bilmeyenlere söyleyelim. Bizim adamlar öldü abi. Biri mavide, biri çamaşırda. Allah senin belanı versin. Saçma mısın nesin, sniper'la duruyorsun. Aga sniper'lara el veriyoruz bak aga. Dolandırıldık la. Dolandırıldık la.
Va! Dolandırıldım la!
Böyle mavi bombamı atayım abi. Hop mavi bomba nasıl yemiyor lan? Hadi ya, son bir elimiz kaldı aga. O son bir eli de alalım artık. Ya kanka benim M P T yetmiş altım nasıl daha az vuruyor? Seninki tabancadan daha fazla vuruyor ya. Sen üç hit attın, ben de üç hit attım. Getirili baba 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 baba. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Videoyu buraya kadar izleyip like atmadıysanız like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi T R D İLK bir şekilde şu an bu videoyu atarken T R D İLK mi bilmiyorum. Video çekerken T R D İLK ama video atarken T R D İLK mi bilmiyorum. Yani biz buna şimdilik T R D İLK diyelim. Başlıkta T R D İLK değil yazarım T R D İLK değilse zaten. Ve bu arada sen hakkındaki yorumlarınızı açıklamada yorumlarda bekliyorum. Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Video altına izliyorsunuz, like atmıyorsunuz, yorum atmıyorsunuz. Yani ben alınıyorum artık. Lütfen like atın, yorum atın ve abone olun. Son yüz elli abonemiz kaldı. Lütfen abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.